Evet, derin sinir sistemi boşaltımı ve kök inançların, negatif kök inançların çözümlenmesiyle ilgili ve enerji alanımızın yeniden yapılandırılması ile ilgili muhteşem bir çalışma yapacağız. Ve şimdi lütfen rahatsız edilmeyeceğiniz bir alanda sessizce oturun ve nefesini derinleştir. Aldığın her nefesle havanın içine girerken göğsüne değil de tam göğüs kafesinin altındaki o ağır merkeze dokunduğunu hisset. O merkez ne kalp ne karın. İkisinin arasında, kaburganın biraz altında yıllardır farkında olduğun veya olmadığın pek çok yükler var. İşte bugün biz onları boşaltacağız. Ve şimdi derin bir nefes al. Aldığın nefesle bedenin açılıyor ve nefesini ver. Nefesini verirken zihnin sesi kısılıyor. Tamamen güvendesin. Evet, işte böyle. Ve şimdi arka planda sürekli çalışan o görünmez gerginlik bir anda devreden çıkmaya başladı. Sakinleş. Ve şimdi içinden bir cümle geçsin. Görünmeyeni açıyorum. Görünmeyeni açıyorum. Sen bu cümleyi söylediğinde bedenin çok derinde bir yerde ince bir titreşim hissetmeye başlayabilir. Bu titreşim yıllardır bilinçaltında biriken ve şu anda artık işlevi kalmayan bağların artık yüzeye çıkma sinyali. Bunlar kök bölgesinde, kuyruk sokumunun hemen üstünde ve şimdi oradan bir bant çözülüyor gibi hisset. Bu bant üç şeyin toplamıdır. Korku kökü, yorgunluk izi ve yeterlilik gölgesi burada bulunur. Bu üçlü şimdi kendi ağırlığıyla tamamen gevşiyor. İtmiyorsun, zorlamıyorsun, sadece fark ettin. Ve şimdi senin fark edişin bu kilidi çözdü. Sakinleş. Kuyruk sokumundan o karanlık izin silindiğini, bandın çözüldüğünü gör. Bu olduğunda kök katmanında sıcak bir akış başlar.
Ve şimdi bedenin hafızasını temizleme ve derin çözümleme vakti. Şimdi dikkatimizi omuzlarımıza getiriyoruz. İnsan bedeni en çok suçluluk ve zorlanmış sorumluluk hissini omuzlarında saklar. Senin omuzlarında taşıdığın ağırlıkların bir kısmı aslında sana ait bile değildi. Şimdi onları fark ediyoruz. Derin bir nefes al ve omuz eklemlerinin içinden sanki eski bir pas sökülüyormuş gibi bir ısı yükseldiğini hisset. Omuzlarından bir pas katmanı, kir katmanı, bir yük çözülüyor. İzle, itme, zorlama. O zaten fark edildiğinde kendiliğinden çıkacak. Ve üzerime almış olduğum tüm yükleri şimdi geri bırakıyorum. Sakinleş. Üzerime almış olduğum tüm yükleri şimdi geri bırakıyorum. Bu cümle sinir sisteminde yıllardır sıkışmış olan tüm sorumluluk travmalarının kilidini çözer. Göğüs kafesinin arkasında bir genişleme ya da bir hafiflik, bir yanma hissi olabilir. Doğrudur. Ve bu kalbin çevresindeki kalkanın artık çözülmesidir. Şimdi enerjisel arınma ve alanı temizleme vakti. Nefesini al ve nefesini verirken bedeninin sınırlarını yirmi otuz santim dışarıya doğru genişleyen bir alan olarak, geniş bir alan olarak hisset. Bu alan yıllardır dış etkilerden pek çok izler topladı. Bu aslında senin enerji kapsülün. Şimdi gözlerinin önünde çok sade bir görüntü belirlesin. Süt beyaz bir ışık. Ne parlak ne sönük, temiz, düz, sade ve sessiz. Bu ışık alanının dış yüzeyine dokunuyor. Onun dokunduğu yerde iki şey olur. Tüm eski travmalar söner ve yabancı enerjiler çözülür. Işığın hareketi çok yumuşak ama etkisi çok keskindir. Gelip geçmez, iz bırakır ve bu sırada içinden şu cümleyi geçir. Alanım bana ait olana dönsün. Bu komutla senin adına konuşmuş, seni yönetmiş, seçimlerini yönlendirmiş, fısıldamış olan tüm dış kodlar senin sisteminden ayrılır. Alanından çıkan o karanlık enerjileri lütfen hisset ve fark et.
Ve şimdi elini göğsüne koy. Önce sağ elini, sonra sol elini kalbinin üzerine koy. Kalp bölgesinde iki katman vardır. Üst katman aklın biriktirildiği kırılmalar, alt katman ruhun değişmeye hazır olan özü. Şimdi bu üst katmanın aklın biriktirdiği kırılmaların çatırdadığını hisset. Cam kırığı gibi değil, bir kabuk gibi. Bu kabuk yıllardır seni korudu ama artık büyümeni engelliyor. Kabuk çözülürken içinden hafif bir sıcaklık yayılabilir, belki boşluk hissi de olabilir, hepsi doğru. Ve gerçek gücün sana geri dönüyor. Lütfen evet de. Bu güç dışarıdan bir ekleme değil, kendi özünün üstüne tüm zamanlardan çöken artık o eski parçaların kalkması. Ve şimdi sinir sistemini resetleyeceğiz ve derin bir sadeleşme yaşayacaksın. Buraya kadar beden açıldı, alan temizlendi, kök kodlarını gevşettin. Şimdi sinir sisteminin en alt hatlarına iniyoruz. Nefesi üç kez şu şekilde al. Nefesini al ve bedeninin içi tamamen aydınlansın. Biraz bekle, bu enerjiyi sabitle ve şimdi nefesi veriyoruz ve sinir sistemindeki tüm mikro gerilimler artık çözülsün. Bu nefes beyin sapına kadar iner ve tüm tehdit kaydını artık devre dışı bırakır. Buna izin ver. Ve şu anda senin sistemini nötrlüyoruz. Lütfen evet de. Çünkü bu nötrleme olmadan dönüşüm geçici olur. Biz bunu kalıcı bir hale getirmeye çalışıyoruz. Ve şimdi senin alanın artık boş ve boşluk korkutucu değil. Yeninin doğabileceği tek yer boşluktur. Şimdi zihnin önünde bir cümle daha belirsin ve en yüksek hayrına olacak şekilde, tamamen en yüce en iyi şekilde ne olacaksa o olsun de. Bu cümle enerjiyi yönlendirmez, manipüle etmez ve zorlamaz. Şimdi şu anda sadece hakikat devreye girer. Ve üç şey aynı anda olur. Bilincin netleşir, bedenin hafifler ve gelecek çizgin temizlenir. Ve şimdi içinden bir ses tamamlandı. Bu tamamlandı bir kapanış değil. Sistemin artık aynı yere geri dönmeyeceği anlamına gelir.
Evet, derin bir nefes al. Güvende olma hissi her bir hücreme yerleşti. Değer görme hissi benim için doğaldır. Sınır koymanın yaratacağı iç huzur benim doğal halimdir. Kendimi koruyabilmenin kolaylığının nasıl hissedildiğini bilirim. İçsel gücüme güvenirim. Yorgunluğu bırakmanın mümkün olduğunu biliyorum. Zihinsel berraklık hissinin nasıl hissedildiğini bilirim. Benim enerji alanım bütünleşmiş ve ben bunu biliyorum. Bedenimle, ruhumla, kalbimle barışık ve güvendeyim. Ve köklendim. Derinden sevilmenin ve desteklenmenin nasıl hissedildiğini bilirim. Tüm bu hisler mümkün, kolay ve güvenli. Tüm bu boşalan yerlere ve tüm alanımıza, D N A'mıza Yaradan tanımı ve perspektifiyle yüklüyorum. Lütfen evet deyin.